Teşekkür ederim.
Ha, hayatımda büyük bir değişiklik yaptı. Teşekkür bile edemedim.
Ondan ölmüş gibi söz ediyorsun Mitch. Onu görmeye gidebilirsin.
Adam Boston'da. Boston'a nasıl gideceğim ben?
Senin için bu kadar önemliyse zaman yarat. Hayatının yarısı yolda geçiyor zaten. Oraya mı gidemeyeceksin?
Neden kızıyorsun?
Neden mazeret yaratıyorsun? Neden hayatında önemli bir şeyler için?
Hey, sen şu Mitch Adams'ın değil mi?
Evet.
Senin yazılarını hep okuyorum dostum.
Ben bir şey merak ediyorum.
Arkadaşlar, önemli bir konu konuşuyorduk.
Tamam, sonra konuşuruz.
Biz hep buradayız.
Tamam. Özür dilerim. Ha. Her neyse artık çok geç. Bu kadar yıl adama bir kartpostal bile yollamadım. Karşısına geçip ne diyeceğim?
Mitch, lütfen. Bir düşün. Düşün. Onu ne kadar seveceğini düşün. En azından onu arayabilirsin.
Dün gece buz hokeyinde playoff maçları vardı. İnanılmaz karşılaşmalar. Günde yüzlerce telefon görüşmesi yapıyorum. Ölmek üzere olan birine neden arayamıyorum? Bunun cevabı vicdan azabıydı. Ama başka şeyler de vardı. Onu görmeye korkuyordum. Ölümden hep korkmuşumdur.
Canım arkadaşım da burada.
Merhaba.
Merhaba. Benim için çok özelsin Mitch. Beni arayacağına söz ver.
Söz veriyorum. Ama sözümü tutmadım. Başarısızlıkları hiç sevmem.
Evet.
Ha, Jen'im benim.
Merhaba.
Haklıydın ha. Bu durumda çalışmama imkan yok. Bir şey yapmam lazım. Morrie için yani. Evet, Boston'a gideceğim. Kısa bir ziyaret. Özür dileyip veda edeceğim. Şunu başa al bir daha dinleyeyim. Tamam mı? Tamam. Tamam. Tamam, bir dakika bekle. Tamam, kapatma, tamam mı? Beni duyuyor musun? Tamam. Evet. Seni daha sonra arayacağım. Tamam. En kısa sürede. Affedersin. Anahtarlarımı düşürdüm. Mitch. Mitch Alım. Karınla konuşmuştum.
16 yıl sonra bir sarılmak yok mu? <laughs> Canım arkadaşım, sonunda beni görmeye geldin. Yemek yiyelim. <laughs>
Hı. Bakıyorum yemek zevkin hala değişmemiş.
Haklısın. Başla hadi. Hadi durma ye. Evet, umarım beğenirsin.
Aa, evet.
<clears throat> Harika görünüyorsun. Gerçekten. Gerçekten hiç değişmemişsin.
Morrie, affedersin, konuşabilir misin?
Hayır ama kim arıyor öğren Connie. Şimdi arkadaşımlayım. Günümün yarısı telefonda geçiyor. İyi ki ölüyorum. Bir arayan bir daha arıyor.
Evet. Ünlü oldun Morrie. Televizyon yıldızı olmak nasıl bir şey? Tabii her zaman ilginç biriydin.
Evet öyleydim.
Bir ders vardı. Hatırlıyor musun Morrie? Bir şey söylemiştin. Hatırlıyor musun? Öylece bakmıştın. Herkes kağıt kalem çıkartmış hazır bekliyordu. Tek kelime etmedin. 5 dakika geçti. Sonra 10 dakika. <laughs> Paniğe kapılmaya başlamıştık. Tek kelime yoktu. 20 dakika sonra tam artık dayanacak gücümüz kalmadığında sessizce şöyle dedin.
Neler oluyor burada?
Aynen öyle. Neler oluyor burada? Aynen öyle demiştin. Sessizliği anlatmak istemiştin.
Neden sessizlik insanları bu kadar ürkütür ki? Ha?
Ha, evet.
Neden havada uçuşan kelimeler olmayınca insanlar kendilerini rahat hissedemez?
<laughs>
Nasıl bir şey olduğunu anlatayım mı? Ölmenin. Bu konuda insanları rahatsız eder. Sonra konuşuruz. Benim şimdi tuvalete gitmem gerekiyor. Bana yardım etmek ister misin Mitch?
A, a, tabii.
Tabii tabii tamam. Connie'yi çağırayım. Bu bir uzmanlık alanı. Connie,
<clears throat>
ölüm üzülecek bir şey. İnkar etmiyorum. Ama mutsuz yaşamak çok daha üzücü. Birazdan görüşürüz.
Tamam.
Detroit'te mutlu musun?
Evet, bir spor yazarı için en uygun yer. Futbol, basketbol, beyzbol, hokey, her şey var.
Etrafına yardım ediyor musun?
Evet, elimden geleni yapıyorum. Ben makalelerimle yardımcı oluyorum.
Kendinle barışık mısın?
<laughs> Bir şikayetim yok.
Aha, müziğe ne oldu peki? Bir zamanlar piyanist olmak istiyordun.
Evet, evet onu da denedim. Sonra büyüdüm.
Büyüdün demek. Evlendin mi? Çocuğun var mı?
Aa, hayır.
Kalbini paylaşacağın birini bulamadın yani.
Hayır, hayır buldum. Buldum tabii.
Ha, ama evlenecek kadar değil.
Hayır. Yani evet, tabii ki bir gün olacak. İkimiz de hazır olunca.
İkiniz de hazır olunca. Bu kızın bir adı var mı?
Cenin.
Cenin mi? Ne güzel bir isim. Cenin de ikimiz de hazır olunca fikrini paylaşıyor mu?
Hayır.
<laughs>
<laughs> Evet, seninle konuşmamız gereken bir sürü şey olacak. Bir şey daha soracağım.
Tabii.
Bu hastalık hakkında bir şey biliyor musun? Şu Lou Gehrig hastalığı hakkında? İnsanı mum gibi eritiyor. Benimki aşağıdan başladı. Bacaklar gitti. Şimdi sıra ellerde, sonunda bütün vücuda yayılıyor. Neden korkuyorum biliyor musun? Bir gün gelecek biri kıçımı silmek zorunda kalacak ya. Evet, aslında şanslıyım.
Şanslı mısın?
Evet, hala öğrenecek zamanım var. Sevdiklerime veda edecek zamanım olacak. Ve son dersimi verebileceğim.
Ölüm üzerine.
Ölüm üzerine falan değil, yaşam üzerine. Eğer ölmeyi bilirsen, yaşamayı da bilirsin.
Hayır, hayır, hayır. Bunu yapamam. Bir daha dinleyeyim. <clears throat> Çok üzgünüm bak, şu anda uygun değilim. 5 dakika sonra havaalanına gideceğim. Arabadan arayayım mı? 5 dakika sonra arayacağım, tamam mı? Teşekkürler.
Onlar dans ettiğim günlerdi. Beni dans ederken gördün mü?
Hayır. Birçok şey gördüm ama dans ederken görmedim.
Aa, çok şey kaçırmışsın. Harika dans ederdim. <laughs> Al sen de kalsın.
Aa, Morrie, emin misin?
Tabii. Bana verdiğin ismi hatırlıyor musun?
Aa, koç. Sana koç derdim.
Evet. Tamam.
Çünkü Profesör Schwartz diyemezdim.
Koç diye çağrılmak hoşuma gidiyordu. Keşke bir düdüğüm de olsaydı. Ne oldu, gidiyor musun?
Evet.
Yine gelirsin.
Bilemiyorum koç. Detroit 1000 kilometreden fazla. Zaman sorunu da var.
Gel sana zaman hakkında bir şey göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Geçen hafta 16'ya çıkmıştım. Küçükken 100'e kadar sayardım. İnsanın nefes alması güzel bir şey. İşini savsaklayamıyorsun. Gel buraya. Ben hala senin koçunum. Yaşlı koçunu görmeye geleceğine söz ver bakayım.
Söz vermiştim. Son verdiğim sözü hatırlamamaya çalışıyordum. Alo. Anlat bakalım. Hayattaki en önemli soruların cevaplarını nerede bulabiliriz? Gerçekler nerede aranır? Ben basın konferanslarında arıyorum. Bugün bu mütevazı lise stadyumunda önemli bir soruya cevap arayacağım. İlk kez en değerli lise oyuncusu seçilen Sean Elliott.